Balonlar patlamıyor. Bayağı sağlam çıktı.
Evet, yeni videomuza ve sulu videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ne var lan?
Hoş geldiniz arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Biz bomba gibiyiz.
Ama
Ellerimizde su toplarıyla.
Su balonları.
savaşacağız.
Bugün çok sulu bir gün olacak.
Yardıracağız. Evet.
Çünkü bugün hava çok sıcak.
Açılacağız.
O kadar seslendirmiyorsun işte.
Birbirimize acımayacağız.
Evet. Ne yapacağız? Su balonlarını birbirimize fırlatacağız. Var ya bugün sırılsıklam olacağız. Ama hava çok sıcak olduğu için hava çok sıcak olduğu için anında kuruyacağız. Kuruyacağız hemen.
Arkadaşlar,
Üzerimiz hemen kuruyacak.
Evet, Ünal abimiz anlatsın oyunu.
elimizde gördüğünüz sepet. Sepeti kafamda tutacağım böyle.
Evet, ben ne yapacağım?
Tuttum mu?
Basket atacağım.
Evet.
Basket atacağız.
<laughs> Basket atmaya çalışacağım. Tabii balonlar su olduğu için patlayacak. Ve sırılsıklam olacağız.
Serinleyeceğiz bugün.
Evet. Bugün çok serinlemeli, çok böyle ıslanmalı, güneşlenmeli, çok güzel bir video olacak.
<laughs> Arkadan da şu an izleyenler var, bize çok bağırıyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an bizi camlardan izleyenler var.
Bakalım.
Sesimiz gelsin diye bağırarak konuşuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Sesimizi duyun diye.
O zaman videoya
O zaman başlayalım. Bu
Nasıl?
geçiyoruz o zaman.
arada bir dakika, videoya geçmeden önce de arkadaşlar kanalımıza abone olun.
Önce aynen.
Aynen, kanalımıza abone olun. Bildirimleri açın. Abone olmayanları abone oldurun. Çok eğlenceli, güzel videolarımız yavaş yavaş gelecek. Çünkü niye? Virüs bitiyor, hayat normale dönüyor. Biz de normale döneceğiz.
Abone olmayı unutmayın diyoruz. Videoya geçiyoruz.
Evet, video o zaman başlasın.
Evet, geçiyoruz videoya. Hadi.
Evet, şimdi ilk oyunumuza Mesut'la başlıyoruz. Taş kağıt makas yapacağız.
Evet. Taş kağıt makası kimin başlayacağını belirlemek için yapacağız.
Kazanan ilk atacak.
Hazırsak, hazırsak başlayalım o zaman.
Evet. O zaman yapıyoruz hadi. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Hadi.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben kazandım. Hazırsanız başlıyorum. Kaç tane atacaktık?
Beş.
Beş tane su balonu atacağım sepetin içine. Atarken abimi ıslatabilirim. Bakalım neler olacak.
O zaman sırılsıklam olmaya hazır mısınız arkadaşlar? Bu video sırılsıklam bir video olacak. Beş tane ha.
Ben hazırım.
O zaman başlasın. Allahu Ekber.
Niye patlamadı?
<laughs> Tamam, basket
Patlamıyor.
<laughs> Patlamasın.
atmaya çalışacağız zaten.
Patlamasın daha iyi. Ha o ne lan öyle?
<laughs> Bu ne yapıyor? Ha, hayır hayır. Ah! Mal mısın oğlum?
Patlamadı gitti. Patlamadı lan hiçbiri.
O nasıl bir atıştı lan öyle? Tam basket atmaya çalışacağız zaten.
Neyse bunu almayalım.
<laughs> Çok yakından atıyoruz, o yüzden patlamıyor.
Evet, atıyorum.
At hadi. Patla.
Lan niye patlamıyor? Normal patlaması lazım.
Sen basket maçı açsana.
Basket atmaya çalışıyoruz, basket.
Ha.
Kafandan aşağı akması lazım ya. Akmıyor ama.
Arkadaşlar balon, <laughs> balonlar patlamıyor. Bayağı sağlam çıktı. Oo, çok güzel. Kaç oldu?
O ne lan öyle?
Beş oldu.
O ne lan öyle?
Herhalde.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ben yapacağım biliyordum ha.
Evet, sen başlıyorsun hadi.
Ben hazırım.
Başlıyorum.
Ben hazırım.
Bravo ya.
Bunların hiçbiri atamıyor ya. Aynen. Lan siz ne, ne yapıyorsunuz siz?
Hadi ya donuma ısla Sinan. Yine donuma ısla.
Patlar.
Tamam başla. Oha.
Mesela basket at basket. Havadan at havadan.
Havadan sonra Sinan.
Yüksek at, biraz daha yüksek at.
Dur yine dışında içinde kalıyor sen.
Aa, götüme girdi su. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ya olmadı.
Yeah. Tamam ben başlıyorum. Al bakalım.
Tamam.
Aa! Götüme girdi lan su.
Ne yaptın lan? Kaç oldu?
Üç.
<laughs> Yine havalar nasıl orada?
O nasıl patlamıyor lan?
Yine sende sıra. Tam gözüküyorsun da biraz daha yakına gelebilirsin istersen.
Yine kafama kafama indirme ha.
Gözüküyorsun. Yine biraz daha hızlan. Ya ne yapıyorsun ya?
Patlamadı o. Patladı mı? Bak acıttı mesela kolum. Kolum acıttı.
Açtı mı?
Çok acıtmıyor ya.
Kolum acıttı.
Allah.
Böyle böyle güzel bir video oldu.
Evet çok güzel oldu. Ben çok fazla ıslanmadım.
Biz biraz biz biraz
Ben
Evet dostlar, balonlarla bence alakalı. Balonlar patlamadı.
patlama balonu
Niye patladı?
Niye patlamayan balon veriyorsunuz bize?
yapmışlar.
Ya dostlar balonlar patlamadı ama yine biraz da ıslandı. Ne güzel oldu. Bir sonraki daha sonra yine balon yaparız bence. Daha güzel.
Yapacağız ama daha değişik bir balon videosu yaparız.
Aynen. Evet, bugünkü videomuzda böyle ufak bir ıslanmalı bir video oldu. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Biz yine de eğlendik, güzel oldu. Hafif ıslandık ama olsun.
Bu sıcak havada serinledik arkadaşlar yani.
Bu sıcak havada biraz serinledik aynen. Siz de bunu yapabilirsiniz serinlemek istiyorsanız arkadaşlar.
Dostlar kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. <coughs> Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Bay bay. Ben de ne? Kapat. Niye pat?